Sese doğru yepis yeni bir ava doğru. Gelin gençler, yanımda sevgili Ümit var. Geleni gideni yumruklayacağız böyle. Ne haber Ümit'ciğim?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Alles gut. Gençler, açıklamada ücretsiz bir link verdim sizlere. Arena of Valor yeni çağ ücretsiz bir oyun, bilmeyenler için ben, Ümit, Furkan falan süper sürekli oynuyoruz. Sizler de indirin. Bizimle beraber de oynarsınız. Bugün bir challenge'ımız var.
Oy.
Ümidi. Bugün bir challenge'ımız var gençler. Biz kendimize güveniyoruz ve inanıyoruz.
Ne abi?
Eğer olur da kaybedersek Ümit, kafaları kazıtacağız.
Tamam.
üç numara. Tipe bak. <laughs> Oğlum kökü bizde ne olacak? Ayrıca niye kaybedeceğini mi düşünüyorsun?
Ne?
Ben kazanacağımıza inanıyorum.
Yok abi, alacağız alacağız.
Evet. Ümit'ciğim rahatsız etme diyor sen de. Yani ra- rahatsızlık verdiyse kusura bakma yani.
Abi lobi.
Hani oynamak istemiyorsan Ümidi söyle yani.
Abi lobi ne abi?
De ki abi oynamak istemiyorum ben seninle falan de yani ya.
Abi herkes arkadaş ekledim, sonucu bu.
Ümidi geldi, eşleşme bul diyoruz. Gençler, Ümit'e de çektik, onu da izleyin. Orada da challenge yaptık. Ümit genelde Valhein'la oynuyor. Ben genelde Yorn, e, nişancı karakter, Natalya büyücü karakter e, ve aslında bir de son zamanlarda Maganga ile oynuyorum. Maganga ile. Ama bugün sevgili Natalya ile oynayacağız. Evet, hazırı verdik bakalım. Ben yine sevgili Natalya'mı seçeyim. Kaybedersek Kelinzo, Kaleci, Keltoş babana koş olacağız ona göre.
Hasan abi kazanacağız.
İşin ucunda Hasan abi kazanacağım dedi Ümidi.
Hasan abi kazanacağız.
Ve bizim takımda Thorn,
Ee, Omen, Maloch ve sevgili Ümit'in Valheim'i var rakipte. Violet, Alice, Zepis.
Natalya, rakiplere Natalya var.
Güzel karakterler var abi karşıda.
Nice. Aynen, çok ilginç bir maç olacak. Gençler, bizim amacımız maçı kazanmak. <laughs> Yani M V P, aynen M V P falan çok umurumuzda değil yani şu an.
Tek çaremiz.
Aynen ha, bak bizim takım gençler sırf Türk. Türkler tüm dünyaya karşı. Aha bak.
<laughs> Aynen.
Dünya karmasına karşıyız ya. Ve mücadele başlıyor değerli Arena of Valor severler.
Vallahi tam dünya karması var.
Allah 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 Allah, ümidiyle beraber alt koridordan yardırıyoruz.
Haydi bakalım. Bu koridor bizim gençler. Haydin.
Aynen yani normalde e, benim ortaya falan gitmem lazım da biz alttan yardıracağız Ümit'le. Bizimkin şaşırtalım, rakibi şaşırtalım.
Bizim mekan alt koridorda.
Hazır mısın Ümidi?
Her an gelebilirler baba.
Ben saklandım Ümit. Kimse beni göremez, kimse beni göremez.
Aha gözüktü.
Yokum ki, yokum ki.
Selam.
Al bak sen şunu.
Dondurdum onu.
Genco.
Ölür o.
Aha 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 aha. Şunları bir yiyelim.
Hadi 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 kesin kesin.
Şunları bir yiyelim. Aha aha. Üf, Ümit biri geldi.
Tamam abi. Şu an bizim takım full burada ya.
Şuraya bir attım.
Çok iyi. Yiyelim kuleyi.
Dur dikkat edelim. Aynen kule.
Allah!
Kaç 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 kaç. Saklan. <laughs> Oğlum herkes çalıya saklandı.
Oğlum herkes burada la.
Herkes niye burada? What?
Aynen onu ben de anlamadım. Bari şuradan biraz puan kasalım.
Abi böyle dönüp duruyorlar. Ne demek istiyorlar? Ben onları bilmiyorum. Benle gel mi?
Tanıdılar mı bizi? Ne yaptılar?
Benle gel demek istiyor herhalde.
Bence tanıdılar bizi. O da olabilir.
O da olabilir, bilmiyorum. Ya da yanlış koridordasınız. Ne işiniz var burada falan diyor. Ya kardeşim takılıyoruz biz sahaya ya. Sağa ne ya? Gençler bu arada siz hangi karakterlerle oynamayı seviyorsunuz? Lütfen yazın yorumlara.
Abi biri gözüktü. Dondurdum.
Ümit orası karışık.
Hepsi rakip mi onların?
Oy tam tam sık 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 sık.
Yo bizimkiler ya.
Lan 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 bizimkiler. Dur dur. Of bir tane sıktım kaçtım.
Lan nasıl öldürdüler öyle? Ben de sıkıyorum ama şey yok ki ya.
Ah! Ya abi şu kule olay. Lan kule hala vuruyor. Abi ben kuleden kaçamıyorum ya.
Abi arkada cam vardır, bir bak istersen.
Ne?
Arkada cam vardır belki bizim kulenin arkasında.
Yok yok can, can sıkıntım yok şimdi.
Abi benim anlamadığım.
Hadi minyonlar.
Minyonlar hemen ölüyor. Hadi lan.
Allah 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 şu kuleyi alalım, şu kuleyi alalım. Şu anda bir bir skor ya.
Hadi. Bu kule bizim.
Bu kule bizimdir, bizim olacak.
Kimse bu kuleyi bizden alamaz.
Saldırın Seferoğulları.
Abi çık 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 çık.
Lan adam geldi. Of bir tane vurdum kaçtım lan, kuleyi alamadık mı ya?
Bizimkiler ağız burun kuleye giriyor beyler, sakin la.
Oy. Oğlum yalnız hepsi bu tarafta. Yok yok alacağım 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 o kuleyi, alacağım o kuleyi.
Ya bunlar bizi tanıdı ya.
No kaç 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 kaç.
Tamam oğlum gördüm.
<laughs> Hayır ya of. Ulan ne vuruyor be?
Abi o ne kule aşkıymış baba. Bir dahaki tur alırdık, canını niye harcıyorsun?
Oğlum niye herkes bu tarafta ve niye herkes enerjileri toplamış?
Abi çocuklar bizi tanıyor.
Olabilir tamam, tanıdıklarla maç yapıyoruz işte.
İçimize girip dönüyorlar aynen.
Al bakayım sen şunu.
Aman dikkat.
Al bakayım sen şunu.
Şöyle bir sıkıştırırız orayı. Hadi bakayım. O öldü.
Aldım onu. Lan benim kilimi gene başkası aldı ya. Bu nasıl bir şey oluyor?
Yine bir adamlar dikkat.
Bas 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 bas. Minyonlar yardırın.
Tamam geldi bizimkiler. Bu sefer yeriz.
Kuleyi almak üzereyiz. Ben şurayı korkuttum bir.
Ve bu kule bizim baba.
Şuraya da şunu attım.
Hadi bakalım.
Nice. Kovala kovala kovala. Aha adam geldi.
Şöyle bir vururuz. Şöyle dondururuz onu. Lan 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 ortalık karıştı. Dikkat baba.
Ben neredeyim lan? Ha. Enemy has been defeated. Ben bir kendimi yenileyim.
Hadi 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 vurun beyler vurun. Çok iyi.
Adam var, düşman var. Aldım onu.
Tamam.
Dur, dikkat.
Bizimki kendini feda etsin önden.
Ah be, kaçırdım ya.
Helal abi ne sıkıyorsun be.
Ultimden kaçtı. Kuleye dikkat.
Hasan abi ne sıkıyorsun be.
Oğlum sıfır kilim var yalnız ha, biliyor musun? Herkese iki tane asist yapmışım.
Çık çık. Aman diyeyim.
Karşı Natalya sıkıntı. Oraya bir tane attım.
Dikkat abi, kendini riske etme.
Ah taradım orayı, çok güzeldi.
Şöyle bir tane sıktım.
Düşman var, düşman var. Lan dondurdu beni.
Nerede?
Oy. Enerjim az, enerjim az.
Minyonlar geliyor.
Düşman geldi.
Tamam. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Çok iyi. Çok iyi.
Yes baby. Dur ben bir kaçayım abi, ben bir kaçayım.
Hadi beyler.
Enerji yenile. Nice, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
O da öldü.
yedi dört.
Ah. Ya kule reis. Çıktım bir saat önce sıkıyorsun ya.
Of.
Çok iyi Hasan abi, çok iyi.
Korkuttum onu bir.
Biz bu taraftan bu oyunu yiyeceğiz.
Var mı orada düşman? Dikkatli izle Ümit.
Düşman var abi, dikkat. Ölsün lan.
Lan ölmedi. Öldürdüm, yes.
Vallahi hele şükür be.
Kaç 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 kaç.
Tamam, sıkalım kuleye. Kule bizde.
Tamam. Allah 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 Allah.
Ee, kule G G.
Yes. Adam var, adam var, adam var.
Tamam.
Alacağım onu, alacağım onu, yes. Oğlum.
Yavaşladılar. Çok iyi.
Ümit şov yaptım ha. Vallahi şov yaptım.
Baba sen bu Natalya senindir.
Devam, devam. Devam. Saldır. Ha, kaç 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 kaç.
Açık.
Ulan ne ara bitti. Hayır.
Abo! Hasan abiye vurdu be.
Uy ben. Abi ben bir üste döneyim ya, dur dur. Oh. Aha, tavırı yok ettiler Ümit. ona dört. Ümit saç var diyorum.
Bizde abi, bizde.
Kaleci, Mikalej olacağız. Mikalej, dikkat et. Aha, double kill diyor biri. Oy oy, ne oluyor oğlum?
Oy! Senin ultiden yaptın onların Natalya.
Oy oğlum çok tehlikeli. Geliyorum alttan.
Üç kişi öldü bizden be. Dondurdum.
Aldım onu.
Çok iyi öldü baba, aldın.
Yes baby.
Ama biri daha var, dikkat et. Yakın dövüşçü var hem de.
Tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Neredesin oğlum?
Çok iyi. Şu minyonları yiyelim. Bizimkiler geliyor.
Güzel. Bir can yenile ufaktan.
Alalım oradan.
Adam var. Alacağız onu Ümit.
Dondurdum adamı.
Alacağız onu. Bayağı şey yaptım. Tam kule bizim, kule bizim.
Tamam. Kule bizim.
Saldır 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 saldır. Hadi minyonsu ya. Yes.
Ee, kule G G.
Oraya dikkat et Ümit şimdi. Yukarıda biri vardı.
Abi arkamızdan gelmiş.
No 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 no. Eyvah ben sıkıştım burada Ümit. Kaçamıyorum. Depar attım.
Baba çok kalabalıklar.
Uy! No no vurma. Vurma. Uh!
Bırak lan Hasan abimi.
Uf, son anda kurtuldum. Sık sık sık. No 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 gene biri var.
Hadi. Bitecek bu maç.
Ya ben öldürdü ya. Çok karmaşaya girdim ya. Bizde şey yok ki, ayar yok ki.
Hadi.
Sürekli saldırın Seferoğulları modundayım. Kaç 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 Ümidi kaç.
Çekiliyorum abi, çok kalabalıklar.
<laughs> Kaç Ümit, aşağı gel aşağı gel. on beşe dokuz.
Oy!
Oğlum ne hoplattılar Ümidi orada.
Dark Knight niye vurmuyor ya?
Arena of Valor, Arena of Valor. Hasan abi kurtar. Geliyorum Ümidi.
Vay arkadaş.
Ya oğlum niye daldın? Sana dedim ki geri gel.
Oha! Abi haritaya bak. Bunlar bizim evi bitirmişler. Hasan abi evi mi koruyayım, saldıralım mı? Hangi taktiği uygulayalım?
Abi vallahi ben saldırın Seferoğulları modundayım. Gel alttan devam Ümit. on yedi on bir Ümit. Çok kritik biliyor musun şu anda? Ama alttan birinin bana yardıma gelmesi lazım.
Abi onlar bir de onlar bizim kuleyi yıktığı için onların acayip güçlü minyonları geliyor, biliyor musun?
Vallahi Ümit çok kritik.
Yani
Lan hadi öl artık.
benim savunmam lazım abi, siz orayı bitirin.
Vay arkadaş. Oğlum ölmüyor bu ne biçim minyon? Bir dakika. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen şunu.
Ölür müsün?
Hadi Hasan abi.
Yes. Al bakayım. No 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 kaç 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 kaç.
Ölün bakayım. Bak ya adamlar minyonlar hayvan gibi lan.
Of. Abi çok yalnızım. Niye burada kimse yok?
Abi gelemiyorum kusura bakma. Abi üç kişi öldü onlardan ya. Geleyim mi?
yirmiye on iki iyiyiz.
Risk alalım mı? E abi o kadar...
Kaçtım. Depar attım.
Düşmanlar, düşman girmiş içeri.
Al bakayım. Senden kaçan senin gibi olsun. Gel. Gel. Senden kaçan. Lan ölmedi yine abi. Gıdım enerjisi kalıyor, kaçıyor. Çıldıracağım ya. <laughs> Lan bu kadar.
Oo.
Gel.
Abi son saniye kuleyi kurtardım biliyor musun?
Al.
Ama Hasan abi o işi bitirmen lazım.
Eyvah beni yiyorlar. Ümit tek başımayım diyorum yani, destek yok.
Ya ben böyle noob bir takım görmedim. Ne yaptı bu çocuklar bize ya?
Eyvah eyvah. Ey yes aldım son anda, gıdım enerjim var. Lan ağlamamışım, ben anlamıyorum.
Helal baba.
Ben öldürmedim mi onu ya?
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah!
Allah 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 Allah, Ümit beraber alttan. Ortadan gel gel ortaya.
Geleyim mi?
Gel ortaya.
Abi ama evi yerler.
Gel gel ortaya gel Ümit.
Abi ben gelemem.
Tamam ben ortadan dalacağım.
Saçımı kestiremem.
Ben ortadan dalacağım.
Elis'i öldürdüm.
Tamam. Saldırın kuleye. Kule kule kule.
Hadi abi bitirin, üç kişisiniz. Haydi, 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 haydi. Üç kişisiniz. Haydi. Onlardan üç kişi öldü. İki kişi kaldılar abi.
Uy.
Dört kişi öldü onlardan. Bitiyor, bitiyor.
Hadi oğlum.
Evet abi hep yalnız kaldınız. Hepsini yiyin. Ben de geliyorum bu arada. Bitsin bu iş.
Saldır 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 saldır. Adam içimizden geçiyor Ümidi.
Geliyorum abi, bitecek bu iş.
Kule kule. Lan kuleye dön kuleye ya. Yes işte bu.
On... Eee!
Of var ya, ter içinde kaldım Ümit.
Kurtardık be.
Bir an dedim saçlar gidiyor dedim ya.
Abi kurtardık saçları.
Victory.
Allah'ım nasıl bir maçtı be.
Nice.
Ben böyle bir maç görmedim.
M V P olmuş kuduruk yaratık. Be, e, altı kill almışım, iki kere ölmüşüm, dokuz asistim var. Cyro iki kill almış ama on üç asist yapmış. Sevgili Ümit dört kill almış, on iki asist yapmış ve M V P Dark Knight olmuş. Gayet güzeldi gençler. Tekrar söylüyorum, açıklamada ücretsiz olarak link verdim sizlere.
Evet.
Arena of Valor yeni çağ mutlaka indirin. Ücretsiz mobil oyun bilmeyenler için. Bilenler de oynayanlar da hangi karakterleri sevdiğini, oynadığını da yorumlara yazsın. Dediğim gibi yakında artık sizlerle de oynayacağız karşılıklı. Ümit'e de teşekkür ediyorum. Bakın burada bir video var, burada da bir video var.
Ya alın like'ları.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.